Merhabalar, Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizimizin bu haftaki yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Kuzey ve Yıldız bebekleriyle birlikte artık mutlu bir şekilde hayatlarına devam edecekler yeni bölümden itibaren. Artık Yıldız ve Kuzey'in bu kez bebekleri üzerinden tatlı atışmalara şahitlik edeceğiz. Diğer bir yandan kızlar da kardeşleri için aralarında atışma yaşayacaklar. Çünkü her biri ayrı ayrı bebeğe bir şeyler yapmak istiyor. Bunun üzerine de yine Kuzey ile Yıldız aşkta muhteşem atışma dolu sahneler bizleri bekliyor. Ayrıca son olarak hepimizin çok isteyeceği Mete ve Feride aşkı da maalesef bizlerle olmayacaktır. Çünkü Halil İbrahim Mete'nin çalamadığı kalbi çalacak. O nedenle bizler Halil İbrahim ve Feride aşkına şahitlik edemeyeceğiz. Yıldız'ın bebeğini ansızın gelip kaçıran ise şu an kim olduğu daha da belli değil. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi ve tahminlerinizi sizler de bizlere yorum olarak yazmayı unutmayınız. Daha çok analizlerimden de ilk siz haberdar olmak istiyorsanız zil bildirimlerinizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.